Sana söylenecek o kadar çok şey var ki. Ama ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Ben de sana söz bitti.
Ben Cihan'a söz verdim ve kendimi tutuyorum. Ben şu an Ömer'e gidip ben çok pişmanım, affet beni dememek için tutuyorum ya kendimi.
Ömer senin genç kızlık rüyandı. Uyandın, bitti.
Ömer gidince ne hissettin?
Ben sözümü tutacağım. Lütfen sen de korkma. Seninle konuşmaya geldim ben. Böyle ben yokmuşum gibi mi davranacaksın?
Seni içeri aldım. Ama dinleyip dinlememeye ben karar veririm.
Beni dinlemekten korkuyorsun değil mi? Bana hak vermekten korkuyorsun.
Sana hak vermek ha? Gülfem'e örnek alman işe yaramış. Ne kadar da iddialısın.
Sen istediğin kadar anlamıyormuş gibi yap. Ben sana kendimi anlatana kadar pes etmeyeceğim.
Bunun için biraz geç kalmadın mı?
Geç kaldım. Çok geç kaldım. O gece annenle Gülfem'i konuşurlarken duydum. Zaferlerini kutluyorlardı. Ölümle gelen zaferlerini. O gecenin üstünden aylar geçti. Ama ben onların sözlerini bir an olsun kafamdan silemedim. Annenin o itirafı. Her şeyi hesapladık. Bir tek Salih Bey'in yorgun kalbini hesaplayamadık. İşte o geceden sonra attığım her adımda, seni de kendimi de yaktığım her anda, o sözlerden aldım gücümü.
Ne yapmamı bekliyorsun Gülru? Kendine savaş tekerlemesi yaptığın bu sözler yüzünden sana bir de madalya mı takayım?
Ömer, bu savaşı ben başlatmadım. Görmüyor musun? Savaşı ben başlatmadım.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Gülru? Hı? Böyle karşıma geçmiş beni neye inandırmaya çalışıyorsun? Sen o ben başlatmadığım dediğin savaş uğruna aylarca oynadın. Ben senin neyine güveneyim, neyini dinleyeyim Gülru?
Benim için, kendin için, ikimiz için beni dinlemek zorundasın.
İkimiz için. Güzel. En azından biz diyecek kadar şuurunu yitirmemişsin. İkimize ne oldu Gülru, hiç düşündün mü? Hı? Sen kahraman bir savaşçıya dönüşürken ikimize ne oldu bunu hiç düşündün mü? Ben söyleyeyim. İkimiz yok olduk. Senin bu vicdansız savaşın yüzünden ikimiz de yok olduk.
Benim vicdansız savaşım öyle mi Ömer? Senin annenle karın bana başka şans bıraktılar mı? Bizi ayırmak için benim babamı öldürdüler. Benim başka şansım var mıydı?
Başka bir şansın yoktu öyle mi Gülru? Kendi kendine intikam yemini edip o zavallı çocuğun duygularını sömürüp evlenmekten başka, Gülru Sipahi olmaktan başka bir şansın yok muydu? Buna mı inanayım? Cihan'la evlenmekten başka bir şansın yok muydu? Gülru Sipahi olmaktan başka bir şansın yok muydu? İnanayım mı bunlara?
Bana başka bir şans vermediler.
Senin şansın bendim. O gece her şeyi duyduktan sonra bana gelmek, bana sığınmak, bana sarılmak aklına gelmedi değil mi?
Yapamazdım.
Yapamazdın. Neden yapamazdın söyleyeyim mi? Çünkü ben senin yanında olurdum. Bu savaşı seninle birlikte verirdim. Ama seni Gülru Sipahi yapamazdım.
Ömer.
Bunu sen istedin. Bu savaşı sen istedin Gülru.
Bana bunları beni kaçırdığında sana kulübede söylediklerim yüzünden söylüyorsun.
Keşke sadece duydukların yüzünden söylesem Gülru. Ama ben artık görüyorum. Anlıyorum.
Anlamıyorsun. Hiçbir şey anlamıyorsun.
Seni anlıyorum. Yetmez mi?
Ömer, ben o canavarla başka türlü savaşamazdım. Her şeyimi aldı benden. Babamı, aşkımı, hayallerimi, ruhumu.
O mu aldı sen mi verdin Gülru? Hayallerini, ruhunu, aşkını. Gülfem mi aldı yoksa sen kendi ellerinle mi verdin ona? Çık git buradan. Sana söyleyecek başka bir lafım yok. Senin de verecek bir cevabın yok. Çık git. Çık da seni atmak zorunda kalmayayım buradan. Hadi.
Gerçekten bu kadar mı Ömer? Her şey gerçekten bu kadar mı? Beni bu kadar mı haksız görüyorsun? Yaşadığım acıların, uğradığım onca haksızlığın hiçbir anlamı yok mu?
Çektiğin acıları, haksızlıkları sen yaşamak istedin. Bu savaşı sen tek başına vermek istedin. Şimdi de bedelini öde.
Bu kadar kör, bu kadar sağır olduğuna inanamıyorum.
Neye inanıyordun? Gerçekler ortaya çıkınca babasının acısını savaşarak tutan o küçük masum kurban kızı affedeceğimi mi düşünüyordun sen? Hı? Üçünüzü de affetmeyeceğim. Benim içimdeki o küçük masum kız onların olduğu kadar senin de kurbanın. Onların canavarlığı kadar senin de hırsının kurbanı. Sen adına savaş dediğin bu intikam oyunun yüzünden etrafındaki herkesi kurban ettin. Beni de kurban ettin. Cihan'ı da kurban ettin. Senden başka kimsesi olmayan o zavallı çocuğu kurban ettin.
Ömer.
Sana son bir iyilik yapıp savaşın sonunu da söyleyeyim mi? Hiçbir savaşın olmadığı gibi bu savaşın da kazananı olmayacak.
Senin ne işin var burada?
Gülfem de geldi. Gel Gülfem. Söyleyeceklerimi senin de duymanı isterim.
Ömer, ben sana çok önemli.
Tam da Gülru'ya aranızdaki kıran kırana geçen bu savaşın sonunu söylüyordum. İkiniz de kaybedeceksiniz. İkiniz de birbirinize yenileceksiniz. Ve ben sizi uzaktan izliyor olacağım.
Ben bu sefil kız gibi senden merhamet dilenmeye gelmedim Ömer. Anneni uyandıramamışlar. Kalbi durmuş. Kalp yetmezliğinden ameliyatta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.